Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için ikili bir fal kapattım. Bir tanesini kendiniz için, diğerini sevdiğiniz başka bir insan için seçebilirsiniz. Ya da bir niyet, dilek için tutmuş olabilirsiniz, tutabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız, hangisi size daha yakın geliyorsa o fincanı seçin kendiniz için. Diğerini de dediğim gibi ne için istiyorsanız. İlk önce ben bu düz olandan başlamak istiyorum. Bakalım bu fincanı seçen takipçiler için neler çıkmış, sizi neler bekliyor hep birlikte bakalım. Ben de yorumlamaya çalışayım. Evet, şöyle içini göstereyim size de. Böyle e, sıkıntılı bir dönem geçmiş. Yani sanki bir kara bulut gelmiş ama e, şu an e, geçiyor. Yavaş yavaş bu kara bulutun dağıldığını gördüm. İki kişi oturup uzun uzun e, bir konu hakkında konuşuyorsunuz. Fakat e, sanki dışarıdan bir insan sizin bu e, konuşmalarınıza dahil olmaya çalışıyor. Yani sizin e, vereceğiniz bir karara ya da e, bir konuya dahil olmaya çalışan ya da e, karışmak isteyen üçüncü bir şahıs var. E, buna biraz sizin canınız sıkılmış. E, bazı şeylere katılmaya çalışan bu insanı hayatınızdan aslında uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi bir kara bulut gelmiş, geçmiş ama hani dağılıyor şu an. İki tane sevinçli haber gelecek. Arka arkaya sevineceğiniz iki haber alıyorsunuz. Siz bir konuda eğitimle ilgili olabilir, işle ilgili olabilir. Yani bir başarı var ve bir başarı kazanacaksınız. Bir başarı elde edeceksiniz. Ve daha manevi olarak da maddi olarak da güçleneceksiniz. Böyle sanki bir dallanıp budaklanan bir şey var. Hani bir ilişkiniz varsa, yaşadığınız bir ilişkiniz varsa böyle daha kuvvetlenecek, daha köklenecek, daha güzel şekle girecek açıkçası. Dediğim gibi bir ilişki yaşıyorsanız eğer ilişkiniz daha güçlü, daha kuvvetli, ileriye dönük bazı sinyaller veriyor size. Ve hayırlı, bereketli, kısmetli, yani bir balığınız var, nasibiniz var. Nasibiniz bu devlet kapısıyla ilgili olabilir. Çünkü bayraklı bir bina var ve önünde de bir balık, bir kısmet duruyor. Böyle bir işiniz varsa hayırla sonuçlanacak. Yani böyle sürümcemede kalan, beklediğiniz, uzunca zamandır sonuçlanmasını istediğiniz bir işiniz varsa size güzel aydınlık haberle gelecek bu. Ve isminde S olan bir insandan güzel, aydınlık, ferah bir haber alacaksınız. Evet, biraz bakın şöyle göstereyim fincanınızı. Biraz sıkıntılar yaşamışsınız. Özellikle ailevi konular var. Böyle aile içinde yaşadığınız bir takım sorun, sıkıntı var.
Ama e, şunu söylemek istiyorum. Bir yerden sonra bir kalemde e, çizeceğiniz, sileceğiniz bir şey var. Sanki bunu çizdikten sonra hayatınız daha bir şekillenecek, daha bir güzelleşecek. Bu yaşamış olduğunuz bir sıkıntı olabilir, sizi üzen bir insan olabilir. Hayatınızdan neyi çıkaracaksınız, neyi yaşadıysanız dediğim gibi bunu silip attığını, attıktan sonra daha ferah, daha aydınlık bir e, zaman dilimine geçeceksiniz. Dediğim gibi aileyle yaşanan e, sorun, sıkıntı da kısa bir zaman sonra aydınlığa çıkacak, e, aydınlığa geçecek. Yani sıkıntı, sorun, dertler e, geçmişte kalıyor. Ama e, dediğim gibi bu yaşadığınız olay e, ailenize direkt e, e, tesir etmiş. Yani aileniz de çok e, bazı şeylere tepki vermiş açıkçası. Bazı yaşadığınız olumsuzluklar ya da işinizle ilgili kayıplar olabilir, kayıp olabilir. Ailenize çok yansımış ve aileyi de açıkçası böyle biraz tedirgin etmiş, sıkıntıya sokmuş bazı meseleler var. Yine siz e, her zamanki gibi çıtanızı hep yüksekte tutuyorsunuz. Her ne yaşadığınız e, sizin için aslında çok önemli değil. E, siz ileriye doğru dönük bazı planlar, e, projeler düşünüyorsunuz. Geçmişi zaten hep arkada tutuyorsunuz. Hiç e, hayatınızda geçmişle ilgili e, yaşadığınız şeyler, yani kötü şeylerle ilgili e, olayları aslında önünüze, yani geleceğinize taşımıyorsunuz. Sadece dediğim gibi ailenizde yaşadığınız bazı baskılar, sorunlar biraz sizin canınızı sıkmış. Yoksa dediğim gibi bu kara bulut dağılıyor, arkasını aydınlığa çıkarıyor sizi. Bakalım tabağınızda neler çıkmış, tabağınızda neler var, hep birlikte bakalım. Evet. <clears throat> Tabağınızda da gördüğünüz gibi akıp giden e, sıkıntı, dertler, sorunlar ama e, dediğim gibi aydınlığa çıkaracak sizi. Yani şu an için bir sıkıntı, sorun yaşıyorsunuz. Fakat e, yakın bir zamanda alacağınız aslında müjdeli güzel bir haberle, e, bakın burada güzel bir haber var, güzel bir kuş var. Siz aydınlığa, feraha çıkacaksınız. Hakkınızda birçok e, ileri geri konuşmalar yapılmış. Özellikle de size yakın olan, yakın e, aslında yakın kişiler e, böyle bazı ileri geri konuşmalar yapmış. Sizin hayatınızla ilgili sanki bazı şeyleri böyle dile getirmişler, aralarında konuşmuşlar. E, arkanızdan konuşup yüzünüze gülen aslında birçok insan var. Bunların da farkındasınız, biliyorsunuz. Dediğim gibi belki de büyük bir temizlik yapacaksınız. Bazı insanları, bazı olayları, birçok şeyi böyle üzerine çizerek hayatınızdan çıkarıp daha ileriye dönük bakacaksınız. Bakın burada çok güzel bir pencereniz var. Yani farklı bir pencereden, farklı güzel bir kapıdan geçeceksiniz siz. Farklı bir güzel pencereden bakacaksınız ve farklı güzel bir kapı size açılacak. Daha kısmetli, daha Maddi olarak bereketli bir kapı olacak. Bu, bu iş anlamında olabilir. Yapmak istediğiniz bir iş varsa bu olabilir. Kendinizi çok baskı altında hissetmişsiniz. Yani ailenizle ilgili, yani bu yaşadığınız sorunla ilgili ailende olan olaylar, sıkıntılar çok üzerinize gelmiş. Bazen biraz böyle nefes almak adına bir şekilde uzaklaşmak istemişsiniz. Böyle kafanızda açıkçası bir kısa bir seyahat var ve yolunuz da açık çıkmış. E, fakat birinin elinden tutacaksınız. Bu eşiniz olabilir, dediğim gibi sevdiğiniz bir insan varsa hayatınızda bu kişi olabilir. Onunla beraber el ele verip bu zorluğun, bu sıkıntının aslında üstesinden gelip ufak bir e, yolculuk, ufak bir e, e, tatil de olabilir bu. Böyle bir yere gitmek isteyebilirsiniz. Çünkü yolunuz açık çıkmış. Dediğim gibi e, yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar aslında sizi e, yıldırmıyor. Aksine e, daha güçlendiriyor, daha kuvvetlendiriyor. E, bu size karşı yapılan böyle bir cephe alan insanlar var aslında. E, bunları daha e, iyi görmenizi, daha iyi insanları elemenize yardımcı olacak. Ve e, siz gerçekten hayırlı bir işe e, adım atacaksınız ve arkanızda da size güç, kuvvet e, olacak bir insan var. Yani maddi anlamda da olabilir, manevi anlamda da olabilir ama her anlamda sizin arkanızda duran bir kişi gözüküyor bu. Siz sadece en iyisi yani kulaklarınızı kapatıp dışarıdan gelen işte bu laflara, sözlere kulak asmayarak kendinizi aslında bir şekilde korumaya alıyorsunuz. Ama eşiniz ya da dediğim gibi sevdiğiniz kişi bunlardan çok etkilenmiş, biraz canı sıkılmış, kendini böyle içine kapatmış. Siz belki de onun dediğim gibi elinden tutarak biraz bu alandan, bu ortamdan, kişilerden, olaylardan uzaklaştıracaksınız. Hakikaten sizin aslında bunu yapmanız kendi ailenizi, belki de kendi dediğim gibi sevdiğiniz kişiyi korumak adına olacak. Her biten şey aslında size önünüze yeni bir kapı açmanıza vesile olacak. Bazı biten şeyler için oturup şükredeceksiniz. Çünkü dediğim gibi sizin evet geçmişte yaşadığınız birçok sorun, sıkıntı var ama gelecek tam aksine size yeni yollar, yeni kazançlar, yeni dostluklar kazandıracak, yeni işler size ayağınıza gelecek, yeni kısmetler olacak. Bu anlamda daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. Daha sağlıklı, daha güzel yollar olacak önünüzde.
Dediğim gibi sadece kısa bir e, zaman dilimi var. E, biraz biraz daha sabrettikten sonra feraha, e, huzura çıkacaksınız. E, ve siz e, bir e, kişiyle uzun uzun bu konular hakkında, bu yaşananlar hakkında konuşup aslında dertleşeceksiniz. Çünkü konuşmaya da şu aralar ihtiyacınız var. E, dostunuz, sizin sırdaşınız, size iyi gelen bir insanla oturup uzun uzun e, dertleşip konuşacaksınız bu yaşadığınız e, konularla ilgili. Ailenizden ya da dediğim gibi yakınım dediğiniz insanların sizin arkanızdan konuşmaları vesaire, bunlar sizin oldukça çünkü canınızı sıkmış, kalbinizi kırmış ama hiç de e, böyle belli etmeyerek dik durmaya çalışmışsınız açıkçası. İnsanları sevindirmemişsiniz daha doğrusu. Ee, dediğim gibi size güzel yollar var, güzel kapılar var. Ee, İnşallah bundan sonra tüm geçmişi, tüm kötü yaşadığınız tecrübeleri e, geride bırakmış olursunuz. E, çünkü hakikaten sizin önünüz e, aydınlığa çıkıyor, e, başarıya çıkıyor. İstediğiniz şeyleri yavaş yavaş, biraz zaman geçecek ama yavaş yavaş elde edeceğiniz bir zaman dilimi olacak önünüzde. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın diyorum. Merhaba Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi diğer fincanı seçen takipçiler için falınızı yorumlamak istiyorum. Bakalım fincanınızda neler çıkmış. Hep birlikte bakalım. Evet, e, güzel bir ferahlık var, güzel bir haber var. Bu haberin arkasından e, çıkacak e, böyle bir ferahlama, yaşanacak bir ferahlama olacak. E, bir konuda çok sağlam, çok net ve çok dik duruyorsunuz. Yani e, verdiğiniz kararın hep arkasında duruyorsunuz. İki şey sizi çok tedirgin etmiş. Yaşadığınız iki olayın e, üzerinizde büyük bir etkisi oluşmuş açıkçası. Ve uzun zamandır istediğiniz bir mal, mülk olabilir. Yani bir taşınmaz malınız olacak, mal elde edeceksiniz. Üzeriniz, üzerinde oturuyorsunuz. İki kişi konuşuyorsunuz ve üçüncü bir insan da bir konuda size fikir veriyor. Yani bir konuda sanki anlaşmazlık yaşayan bir üçüncü kişi bu ikinci iki kişiye sanki yardım ediyor, fikir veriyor. Aralarının böyle düzelmesine yardımcı oluyor. Hakikaten çok güzel, nasipli bir böyle tavus kuşu var. Yani güzel bir olayın içinde olacaksınız. Güzel bir haberin içinde bulacaksınız kendinizi. Belki de bu uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz bir şey. Bunun için hatta sevinç gözyaşı akıtacaksınız. Yani sevinçten duygulanacaksınız. Arkanızdan bir insan böyle bir iş çevirmiş, sanki sizi hançerlemiş, yani böyle arkanızdan e, vurmuş gibi. Hakikaten bunun yaralarını hala sarmaya, iyileştirmeye çalışıyorsunuz. E, yalnızsanız, eğer bir ilişkiniz yoksa çok güzel bir e, insan çıkacak karşınıza. Yani e, bir boşluğunuz var, e, bu boşluğunuzu dolduracaksınız.
E, ve e, hakikaten de uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz bir ilişki olacak bu. Hep merdivenleri böyle basamakları teker teker hiç acele etmeden çıkıyorsunuz, çıkmışsınız ve bunun birçok mükafatını bu yakın zamanda maddi olarak, parasal yönden rahatlayarak göreceksiniz, yaşayacaksınız. Hakikaten falınız çok aydınlık, çok temiz çıkmış. Çok büyük bir kartal ya da güzel bir haber, yani büyük bir yerden güzel bir haber alacaksınız. Sizi böyle motive edecek, sizi destekleyecek. Hakikaten böyle dediğim gibi bu yaralarınızı, bu kötü olay, yaşadığınız olayların birçok nedeninin böyle kapanmasına belki de bu haber yardımcı olacak. Çok nasipli ve kısmetli olacağınız bir dönem. Yani istediğiniz birçok şeyi elde edeceksiniz ya da önünüze birçok fırsatlar çıkacak. Bunları iyi değerlendirirseniz hakikaten birçok nasip, kısmet ayağınıza geliyor. Ve şunu söylemek istiyorum, çok böyle inişler yaşamışsınız. Yani istediğiniz birçok şeyde hep böyle aksi şeyler yaşanmış. Yani olmamış, aksi, aksilikler olmuş ama bundan sonra hep yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Yani istediğiniz noktaya ulaşacaksınız, çıkacaksınız. Ve e, hakikaten e, dediğim gibi istediğiniz birçok şeye şu an için e, kavuşacaksınız. E, yollar var, temiz açık yollarınız gözüküyor. E, yolculuklar var. E, birçok beklemede olan işlerinizi halledeceğiniz, böyle hep beklemeye bıraktığınız, yarım bıraktığınız birçok şeyi halledeceğiniz, yapacağınız bir zaman olacak sizin için. Dediğim gibi iyilikler, güzellikler sizinle olacak. En önemlisi de dediğim gibi kalbiniz boşsa, bir hayatınızda hiç kimse yoksa güzel bir ilişki sizi bekliyor. Yani hayatınızın belki aşkını, hayatınızın doğru insanı bulacaksınız ve çok güzel zaman yaşayacaksınız. Çok güzel yakınlaşmalarınız var. Hep ileriye dönük birçok şeyi yaşayacaksınız. Hani kafalarınız böyle birbirine kafa kafaya vermişsiniz. Hani fikir olarak her türlü sizi tamamlayan güzel bir insan çıkacak olacak karşınızda. Ve dediğim gibi bir yarımınızı, bir eksiğinizi tamamlayacaksınız ve evle ilgili de bir yenilik yaşayacaksınız. Yani evinizle ilgili yapmanız gereken bir tadilat olabilir, bir değişiklik olabilir, farklı bir hane düşünüyorsanız bu olabilir. Hani farklı bir yerleşim yerinde belki geçmek istiyorsunuz. Dediğim gibi evle ilgili bir yeniliği yapacaksınız yakın bir zamanda. Bu gözüküyor. Bakalım şimdi tabağınızda, tabağınızda neler çıkmış. Evet, burada yaşadığınız bakın sorunlar, sıkıntılar gördünüz mü? Bakın ne kadar kolay, ne kadar rahat bir şekilde atlatacaksınız. Dediğim gibi yine evle ilgili çıkmış bir sıkıntı, sorun. Ee, onunla ilgili yaşadığınız e, sorunlar, sıkıntılar gözüküyor. Fakat e, çok güzel haneniz aydınlanıyor, aralanıyor birçok sıkıntı ve e, bu sıkıntılar e, yakın zamanda gidiyor. Hafifleyeceksiniz yani. Evet, e, şöyle sallıyorum. Evet. Sıkıntılar e, yakın zamanda dediğim gibi güzel e, haberlere, güzel olaylara yerini bırakacak. Bakın e, içinizde ne kadar büyük bir boşluk, ne kadar e, kötü geçirdiğiniz böyle etrafınızda zaman, e, olaylar, hepsi böyle birbirini takip etmiş. Yani bazı şeyler çok zincirleme yaşamışsınız. E, bu yüzden de içinizde hakikaten bir e, boşluk oluşmuş. Dediğim gibi bu bir insan, yani istediğiniz sizin yarınızı tamamlayacak, yarımınızı tamamlayacak, size fikir olacak, yoldaş olacak bir insan. Yakın zamanda el ele bir yola çıkacaksınız bu kişiyle. Ve siz iki olay üzerine çok kuruntu yapmışsınız. Yani iki şeyi çok istemişsiniz ama sanki cesaret edip böyle kendinizi hazır hissedip bir türlü bu işe adım atamamışsınız ya da yapamamışsınız. Bütün gücü, kuvveti bundan sonra toplayacaksınız ve yapmanız gereken neyse ya da nelerse bunları sıraya koyacaksınız. Ve e, hakikaten bir planlı, programlı böyle e, yaşam e, yapı, yaşam sağlayacaksınız, yaşayacaksınız. Ve e, birçok artılar var, birçok e, negatif olan şeyleri hep pozitife çevireceksiniz. Böyle e, aslında kafanız e, çok böyle e, yorulmuş, böyle sanki o kadar dolmuş ki kafanız böyle kaynıyor gibi. Ama dediğim gibi yaşayacağınız güzel haberler, güzel olaylarla bu kafanızın içindeki sorunları, sıkıntıları tek tek atıyorsunuz. Ve dediğim gibi iki olay üzerine yoğunlaşmışsınız. Bunları peş peşe yapacaksınız, arka arkaya yapacaksınız. Ve merdivenleri böyle ağır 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 ama emin adımlarla e, çıkıyorsunuz. Emin adımlarla e, istediğiniz zirveye, istediğiniz noktaya çıkacaksınız. Bir yüksek e, yükseğe çıkacaksınız. Yani e, başarı var, e, hakikaten istediğiniz bir nokta var. Oraya ulaşmanız böyle aslında hani an meselesi. Sadece biraz daha çaba göstermeniz gerekiyor. Dediğim gibi kötü yaşanılan kötü şeyler e, hane dışında kalacak. Evinizle ilgili güzel bir yenilik var. Ve e, siz kendinizden çok e, hep başkalarına yapmış olduğunuz fedakarlıkların belki de şu an e, dersini çıkarıyorsunuz kendinize. Yani şöyle demek istiyorum. Hani hep özveride bulunmuşsunuz, iyilikler yapmışsınız. Fakat her şey böyle e, sizin e, aleyhinize olmuş. Yani yapılan iyilikler hep e, göz ardı edilmiş, suistimal edilmiş. O yüzden böyle inancınız, pek güveniniz insanlara karşı kalmamış. Hep karanlık, e, böyle hep e, kendi e, içinizde bir karanlıkta yaşamışsınız. E, o yüzden böyle istediğiniz hedefe, istediğiniz şeylere açıkçası pek e, Vakit harcamamışsınız, uğraşmamışsınız. Dediğim gibi o inancınız kalmamış çünkü. Ee, insanlara olan inancınız kalmadığı için de e, uğraşma çabasına girmemişsiniz. Fakat bundan sonra dediğim gibi planlı, istikrarlı ve e, ağır ağır ama güzel adımlarla birçok e, şeye ulaşacaksınız. Birçok istediğiniz noktalar var, e, büyük bir zirve var. E, buna ulaşacaksınız ve siz e, böyle hani tencere kapak gibi derler ya, hakikaten böyle hep birbirinizi tamamlayacak, bir eksiğinizi, yarımızı tamamlayacak güzel bir ilişkiye adım atacaksınız. Ve birçok konuda da başarı, birçok işte de başarı elde edeceksiniz, sivrileceksiniz yani. Sadece biraz böyle sakinliğe, biraz böyle dışarıdan yaşanan olayları biraz böyle kulaklarınızı kapatıp görmemezlikten gelirseniz yaşadığınız sıkıntıları belki daha hafif, daha e, sakin karşılarsanız e, çok çok üzülmezsiniz açıkçası. E, daha kolay bazı şeyleri atlatırsınız. Yani özetlemek gerekirse dediğim gibi inişli çıkışlı bir zaman, bir geçmiş yaşamışsınız. E, çok yakın insanlardan, yakınım dediğiniz kişilerden birçok e, kötü olaylarla karşılaşmışsınız. E, hak etmediğiniz şeylerle açıkçası karşılaşmışsınız. E, ama dediğim gibi bundan sonra e, yarımınız, e, bir eksiğiniz, bir e, sizi tamamlayacak bir insan gelecek, karşınıza çıkacak ve e, istediğiniz birçok şeye ulaşacaksınız. E, güzel bir şekilde ilerliyorsunuz, artılar kazanacaksınız. Ve e, hayat size bundan sonra güzel sürprizlerle gelecek, güzel yeniliklerle gelecek. Hayatınızda birçok yenilik yaşayacaksınız, birçok e, güzellikleri böyle arka arkaya sıralanmış, arka arkaya yaşıyorsunuz. İnşallah e, bundan sonra istediğiniz, beklediğiniz, e, ne istiyorsanız, neler istiyorsanız, nelerin olmasını istiyorsanız inşallah hepsi tek tek gerçek olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın diyorum.